Mercedes EQ markasının lüks sınıftaki ilk elektrikli otomobili EQS'i tanıttı. Marka bu otomobille adeta bir gövde gösterisi yapıyor arkadaşlar. Öyle ki çok dikkat çekici özellikleri var. Mesela opsiyon dahilinde olan 4 farklı kapının da otomatik olarak açılıp kapalabiliyor olması bu otomobildeki bence en dikkat çekici özelliklerden birisi. Hakikaten aracın sahibini şımartan noktalardan birisi olacak bu. Bunların haricinde otomobilin ön plana çıktığı özelliklere gelin çok daha yakından bakalım. Bu noktada sizlerden ricamız videolarımızı beğenip kanala abone olmanız ve oradaki zil butonunu aktif etmeniz. Şimdi gelin Mercedes'in EQ'sine çok daha yakından bir bakalım. Markanın lüks sınıftaki tamamen elektrikli ilk otomobili olan EQS dijital dünya lansmanı ile tanıtıldı. Yeni EQS lüks ve üst sınıf elektrikli araçlara yönelik modüler mimariye dayanan ilk model olmasıyla da dikkat çekiyor. 770 kilometreye kadar WLTP verilerine göre tabii ki bu veri menzil sunabiliyor. Gerçekten çok dikkat çekici bir değer bu. Ve 300 kilometreye kadar yine WLTP verilerine göre bu değerler arkadaşlar. Menzil için 15 dakikada şarj edilebiliyor yeni EQS. 2021'in son çeyreğinde bu arada Türkiye yollarında görmeye başlayacağız bu otomobili. Adeta Porsche'nin yeni Taycan'ına direkt rakip olarak görebiliriz bu otomobili. Onun da detaylı test videosuna kanalımızdan ulaşabilirsiniz. İ butonundan otomobilin testini sizlere bırakıyoruz. Mercedes-Benz'in Ambition 2039 girişiminin bir parçası olarak önümüzdeki 20 yıl içinde karbon nötr yeni bir araç filosu sunmayı hedeflerken 2030 yılında ürün gamında bulunan otomobillerin yarısından fazlasını elektrikli ve şarj edilebilir sistemlerle donatmayı planlıyor. Amaca yönelik tasarım yaklaşımıyla 0.20 CD'lik aerodinamik katsayıya ulaşılan yeni EQS dünyanın en aerodinamik seri üretim otomobili olma unvanını da sahip, böyle bir ilki de barındırıyor bu otomobil arkadaşlar. İlk aşamada 245 kW gücündeki EQS 450 Plus ve 385 kW gücündeki EQS 580 4MATIC modelleri tanıtılan EQS'in Türkiye'de ise EQS 580 4MATIC modeliyle 2021 yılının son çeyreğinde satışa sunulması planlanıyor. Tabi bu versiyonlar haricinde bir de 560 kW'lık bir performans versiyonunda planlanıyor bu otomobil için. Tüm EQS versiyonlarının arka aksında bir elektrikli güç aktarma sistemi EATS bulunurken 4MATIC versiyonlarının ön aksında bir EATS de yer alıyor arkadaşlar. Yani araç eğer 4 çeker değilse arkadan itiş sistemine sahip. Yani eğlenceli bir elektrikli otomobil daha otomobil dünyasına dahil oluyor. EQS çok daha yüksek enerji yoğunluğuna sahip yeni nesil bir bataryaya sahip bu arada. İki bataryadan daha büyük olanı 107.8 kW'lık enerji kapasitesine sahip. Bu rakam EQC'ye kıyasla yaklaşık %26 daha yüksek bir kapasite anlamına geliyor. Otomobildeki dikkat çeken noktalardan birisi de yaklaşık 150 futbol sahası büyüklüğünde alanı temizleyebilen havalandırma sistemi. Mercedes-Benz Energizing Air Control Plus ile EQS'te hava kalitesi konusunda kapsamlı bir yaklaşım sergilenmiş. Sistem filtreleme, sensörler, ekran konsepti ve klimadan oluşuyor. Araca binmeden içerideki hava da temizlenebiliyor. Bu da gerçekten bence güzel donanımlardan, özelliklerden birisi bu otomobilde. Aracın dışındaki ve içerisindeki partikül seviyeleri de MBUX'teki gösteriliyor ve özel hava kalitesi menüsünde ayrıntılı olarak da bu detaylar izlenebiliyor. Dış ortamdaki hava kalitesinin düşük olması halinde sistem yan camları veya açılır cam tavanı kapatmayı önerebiliyor. Bu benim mesela çok hoşuma giden özelliklerden birisi oldu bu otomobilde. Otomatik konfor kapılar, vay be, neleri görmeye başlıyoruz. Opsiyon olarak önde ve arkada otomatik olarak konfor kapılar sunuluyor bu otomobilde. Sürücünün araca yaklaşmasıyla ilk olarak kapı kolları yuvasından dışarıya çıkıyor. Kullanıcı daha da yaklaştığında sürücü kapısı otomatik olarak açılıyor. Sürücü MBUX'i kullanarak örneğin çocukların okul önünde araca güvenle binmesini sağlamak için arka kapıları da açabiliyor. EQS donanıma bağlı olarak 350 adede kadar sensörle donatılıyor. Bu donanımlar mesafeleri, hızları ve ivmelenmeleri, aydınlatma koşullarını, yağış ve sıcaklıkları, koltuk doluluğunu ve hatta sürücünün göz kırpma sıklığını ve yolcuların konuşmalarını takip ediyor. Tüm bu bilgiler algoritmalar tarafından kontrol edilen ve yıldırım hızında kararlar veren özel kontrol üniteleri tarafından işleniyor. Yeni EQS yapay zeka sayesinde öğrenme yeteneğine sahip ve buna bağlı olarak yeteneklerini yeni deneyimlere dayalı olarak da geliştirebiliyor. Bu da bu otomobildeki güzel detaylardan birisi. EQS'te çok yönlü ses deneyimi geleneksel bir araçtan sesi olan bir elektrikli otomobile geçişi sağlıyor. Çeşitli ses temaları bireysel bir akustik kuruluma izin veriyor.
Adaptif şasi de bu otomobilde tabii ki yer alıyor. Yeni EQS'in şasisi 4 kollu ön ve çok kollu arka aks mimarisiyle yeni S serisini esas alıyor. Airmatic havalı süspansiyon ADS Plus standart olarak sunulurken rüzgar sürtünmesini düşürmek ve menzili uzatmak üzere 120 km hız civarında aracın süspansiyonu 10 milim ve 160 km hız civarında da 10 milim daha otomatik olarak alçalıyor. Sürüş hızının 80 km hıza düşmesiyle araç yüksekliği standart seviyeye dönüyor. Yolu izleyen sensörler süspansiyon sistemini sadece yüksekliğini değil aynı zamanda çalışma karakterini de yol şartlarına göre ayarlıyor. Comfort, Sport, Individual ve Eco olmak üzere Dynamic Select sürüş modları da süspansiyon ayarlarını kullanım gereksinimine uyarlamaya da yardımcı oluyor. 4,5 dereceye kadar direksiyon açısına sahip standart arka aks yönlendirmesi EQS'in kullanışlı ve dinamik karakterine katkıda bulunuyor. Ayrıca alternatif olarak 10 dereceye kadar direksiyon açısına sahip arka aks yönlendirme özelliği sipariş edilebiliyor. Böylece 5 metreden uzun olan EQS 10.9 metrelik dönüş çapı ile çoğu kompakt sınıf otomobilin dönüş çapına eşdeğer bir dönüş sunabiliyor. Yani arka tekerler dönebiliyor özetle arkadaşlar. İlgili arka aks açıları ve yörüngeleri merkezi ekrandaki sürüş modu menüsünde de görüntülenebiliyor. Tabi artık otonom sürüş gelmek üzere ve bu sürüşe de hazır bir altyapısı var yeni EQS'in. Aracın çevresinde bulunan sensörler sayesinde park sistemleri sürücünün birçok alanda kolayca manevra yapmasına yardımcı oluyor. Digital Light far teknolojisi Advanced Plus donanım seviyesinden itibaren bu arada standart, kılavuz işaretlerinin veya uyarı sembollerinin yola yansıtılmasını sağlıyor. Şerit değiştirme yardımcısı başlangıcını görüntüleyen bir tehlike algılandığında bir uyarı, yönlendirme talimatı sağlayan şerit takip yardımcısı veya kör nokta yardımcısı olarak iki yeni yardımcı fonksiyonda sunuluyor. Digital Light ışığı 1.3 milyon mikro ayna ile kıran ve yönlendiren her farda 3 adet güçlü LED ışık modülünden oluşuyor. Buna bağlı olarak araç başına 2.6 milyon pikselden fazla çözünürlük elde ediliyor. Opsiyonel olarak sunulan Drive Pilot ile EQS trafik yoğunluğunun yüksek yollarda veya dur kalk trafikte 60 km hıza kadar şartlı otomatikleştirilmiş bir sürüşte yapabiliyor. Sürücü üzerindeki yükü hafifleten sistem böylece sürücüye zamanda kazandırıyor. Büyük ve kavisli ekran sol A sütunundan sağ A sütununa kadar konsol boyunca uzanıyor. Kavisli camın ardında 3 adet ekran bulunuyor ve bunlar bir araya gelerek tek bir ekran görüntüsü gibi görünüyor. Ön yolcuya ait 12.3 inçlik OLED ekran kişiselleştirme ve kontrol alanı sağlıyor. Yasal düzenlemelere bağlı olarak sürüş esnasında eğlence işlevlerine sadece bu ekrandan erişim sağlanabiliyor. Akıllı kamera tabanlı bir güvenlik sistemi sürücünün ön yolcu ekranına baktığını algılaması halinde otomatik olarak ekranı karartıyor. Yani bir Mercedes'in zaten olmazsa olmazı bu gibi şeyleri görmeye ben çok şaşırmıyorum açıkçası. MBUX uyarlanabilir yazılımıyla kullanıcısına adapte oluyor ve çok sayıda bilgi, eğlence, konfor ve araç işlevi için kişiselleştirilmiş önerilerde bulunuyor. Sıfır katman özelliği sayesinde en önemli uygulamalar duruma ve bağlama göre görüş alanı içinde her zaman en üst düzeyde kullanıma sunuluyor. En güncel sürüş destek sistemleri birçok noktada sürücüleri destekliyor. Konsantrasyon kaybı yardımcısı ile sunulan mikro uyku işlevi yeni bir özellik olarak devreye giriyor. Sürücünün göz kapağı hareketleri sadece MBUX Hyperscreen ile sunulan sürücü ekranındaki bir kamera aracılığıyla analiz ediliyor. Sürücü ekranındaki yardım ekranı sürüş destek sistemlerinin çalışmasını anlaşılır bir tam ekran görünümünde gösteriyor. Platformdan bağımsız olarak entegre güvenlik ilkeleri, özellikle kaza güvenliği tüm araçlarda uygulanıyor. Tüm Mercedes modelleri gibi EQS'te rigid bir yolcu kabini, özel deformasyon bölgeleri ve en güncel güvenlik sistemleriyle donatılmış durumda. Pre-Safe EQS'te standart olarak sunuluyor. EQS'in tamamen elektrikli bir platforma sahip olması güvenlik konsepti için yeni tasarım olanaklarını beraberinde getiriyor. Örneğin bataryanın alt gövdede çarpışmaya karşı korumalı bir alana yerleştirilmesi için uygun yerin sağlanabilmesi anlamına geliyor. Ayrıca büyük bir motor bloğu olmadığı için önden çarpışmadaki davranış daha rahat bir şekilde modellenebiliyor. Standart çarpışma testlerine ek olarak aracın çeşitli ek baskı durumlarındaki performansı teyit edildi ve Araç Güvenlik Teknolojisi Merkezi yani TFS kapsamlı bileşen testlerini gerçekleştirmiş durumda. Bu aracın gördüğünüz gibi Mercedes adeta EQS ile elektrikli otomobiller dünyasında şov yaptı. Gerçekten çok etkileyici bir tarzı var bu otomobilin. Bu aracın tarzı, tasarımı ve bu özellikleriyle alakalı yorumlarınızı alt tarafa bekliyorum arkadaşlar. Bu gibi başka videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.